Pasifik Okyanusu son yıllarda dünyanın en büyük askeri güçlerinin karşı karşıya geldiği yüksek gerilimli bir arenaya dönüşüyor. Sürekli artan askeri tatbikatlar, provokatif hamleler ve giderek keskinleşen ittifaklar bölgeyi öngörülemez bir sarmalın içine çekmiş durumda. Bu durum sadece bölgesel bir sorun olmanın çok ötesinde. Küresel ticaret yollarını, ekonomik istikrarı ve on yıllardır süregelen güç dengelerini doğrudan tehdit ediyor. Bu bölümde Pasifik'teki bu tehlikeli tırmanışın arkasındaki dinamikleri, temel nedenleri ve olası sonuçlarını derinlemesine inceleyeceğiz. İncelememiz dört ana bölümden oluşacak. Önce gerilimi ateşleyen kıvılcıma, yani provokasyonlara ve gövde gösterilerine bakacağız. Ardından bölgede netleşen safları ve ittifakları ele alacağız. Üçüncü bölümde bu gerilimin stratejik köklerine inecek ve son olarak tüm bunların sıcak bir çatışmaya dönüşme potansiyelini değerlendireceğiz. Peki her şey nasıl başladı? Aslında her şey bölgedeki tüm aktörleri yüksek alarma geçiren ani ve doğrudan askeri hamlelerle başladı. Bunlar sıradan devriye faaliyetlerinin çok ötesinde. Her bir tarafın diğerine kendi niyetini ve kabiliyetlerini göstermeye amaçladığı dikkatle hesaplanmış stratejik mesajlardı. Bakın, bu olay gerilimin ne kadar kritik bir seviyeye ulaştığının en somut kanıtı. Askeri terminolojide ateş kontrol radarını kilitlemek, bir hedefi vurmak için füzeyi ateşlemeden önceki son teknik adımdır. Yani bu eylem son derece saldırgan ve doğrudan bir tehdit olarak kabul edilir. Bir pilotun anlık bir yanlış anlaması anında bir çatışmayı başlatabilirdi. Üstelik bu durum kısa bir an değil, tam otuz dakika boyunca devam etti. Bu da bize bunun bir kaza olmadığını, aksine kasıtlı bir psikolojik baskı hamlesi olduğunu gösteriyor. Kriz sadece Çin ve Japonya ile sınırlı kalmadı. Rusya'nın nükleer kapasiteli stratejik bombardıman uçaklarıyla denkleme dahil olması, Japonya'ya yönelik baskının boyutunu ve niteliğini tamamen değiştirdi. Bu ortak devriye, Tokyo'ya artık tek bir yönden değil, hem batıdan Çin hem de kuzeyden Rusya tarafından gelen iki cepheli bir askeri mesaj anlamına geliyordu. Ukrayna'daki savaş nedeniyle batıdan izole olan Rusya'nın Pasifik'te Çin ile bu kadar ileri düzeyde bir askeri işbirliğine gitmesi, Avrupa ve Asya güvenlik sahalarının birbirine ne kadar sıkı bağlandığını da gösteriyor. Gördüğümüz bu askeri hareketliliklerin hiçbiri rastgele değil. Hepsi dikkatle planlanmış stratejik sinyaller. Rusya'nın Soğuk Savaş'ın ikonik uçağı Tu doksan beşleri ve Çin'in H altı stratejik bombardıman uçakları gibi nükleer kapasiteli platformlar kullanıldı. Buna karşılık Japonya en modern beşinci nesil F otuz beşlerini, Amerika ise küresel gücünün sembolü olan B elli ikilerini bölgeye gönderdi. Bu açık bir gövde gösterisi.
Özellikle Çin uçak gemilerinin Okinawa ve Miyako adaları gibi Japonya'ya ait kara parçaları arasındaki dar ve stratejik Miyako Boğazı'ndan geçerek tatbikat yapması, Japonya'nın savunma hatlarına doğrudan bir meydan okuma olarak yorumlandı. Şimdi bu bireysel provokasyonlar daha büyük bir jeopolitik saflaşmanın parçası haline geliyor. Soğuk Savaş dönemini andıran bu süreçte bölgedeki askeri bloklar ve ittifaklar net bir şekilde belirginleşiyor ve aralarındaki çizgiler giderek daha da keskinleşiyor. Bölgede iki ana kampın belirginleştiğini görüyoruz. Bu tehlikeli bir denge oluşturuyor. Bir yanda mevcut uluslararası düzene ve Amerikan liderliğine karşı ortak bir duruş sergileyen Çin, Rusya ve Kuzey Kore fiili bir ittifak sergiliyorlar. Diğer yanda ise on yıllardır süregelen resmi savunma anlaşmalarıyla birbirine bağlı olan A B D, Japonya ve Güney Kore var. Bu durum klasik bir blok siyasetine işaret ediyor. Japonya bu tehdit algısına çok yönlü bir stratejiyle yanıt veriyor. Sadece A B D ile olan geleneksel ittifakına güvenmek yerine aktif olarak yeni güvenlik ortaklıkları inşa ediyor. Örneğin, İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma tarihi sorunlarına rağmen Güney Kore ile ilişkilerini normalleştiriyor. Çin'in artan gücünü dengelemek için Hindistan ile bağlarını güçlendiriyor. Rusya'yı ortak bir tehdit olarak konumlandırarak Avrupa ve Asya güvenliğinin bölünmez olduğu teziyle NATO'yu Pasifik'e çekmeye çalışıyor. Ve son olarak İngiltere ve İtalya ile ortaklaşa geliştirdiği yeni nesil savaş uçağı projesi, Tokyo'nun uzun vadede teknolojik bağımsızlığını artırma arayışının en somut adımı. Peki bu yüzleşmeyi hızlandıran daha derin güçler, yani katalizörler neler? Bunu anlamak kritik bir önem taşıyor. Çünkü mevcut gerilim anlık provokasyonlardan çok daha fazlası. Hem küresel çapta yaşanan büyük olayların bir yansıması, hem de bölgedeki güçlerin politikalarında yaptıkları köklü değişikliklerin bir sonucu. Japonya'nın resmi olarak yaptığı bu beyan gerçekten de büyük bir dönüm noktasıydı. Bu, Tokyo'nun İkinci Dünya Savaşı sonrası benimsediği pasifist anayasasının en temel ilkelerinden birini yeniden yorumlaması anlamına geliyordu. Kendi güvenliğini ilk defa bu kadar net bir şekilde doğrudan Tayvan'ın kaderine bağlayarak Pekin'i son derece rahatsız eden kırmızı bir çizgiyi aşmış oldu. Çünkü anayasaya göre varoluşsal tehdit durumu, ordunun ülke dışında savaşa girmesine izin veren tek koşul. Bu doktrin, olası bir Tayvan krizinde Japonya'nın artık sadece bir gözlemci olmayacağının, askeri olarak müdahil olabileceğinin resmi ilanıdır. Ukrayna Savaşı'nın Pasifik'te doğrudan ve zincirleme yansımaları oldu. Savaş, Rusya'yı batıdan ekonomik ve siyasi olarak izole etti ve stratejik bir ortaklık için onu Çin'e daha da yakınlaştırdı. Bu durum, Moskova ve Pekin'in istihbarat paylaşımı, teknoloji transferi ve en önemlisi Pasifik'teki ortak askeri operasyonlarını benzeri görülmemiş bir seviyeye taşıdı.
Buna karşılık Japonya, batısında Çin-Kuzey Kore ekseni ve kuzeyinde Rusya'dan gelen tehditleri artık ayrı ayrı değil, birleşik bir tehdit olarak algılamaya başladı. Bu algı, Japonya'nın on yıllardır süren pasifist politikasını terk edip hızla silahlanma sürecini başlatmasının arkasındaki en temel neden oldu. Bu rakam tek başına bir sayıdan çok daha fazlasını ifade ediyor. Bu, Japonya'nın İkinci Dünya Savaşı sonrası kimliğinde tarihi bir değişimi temsil ediyor. Yıllık altmış milyar dolarlık bütçe, Japonya'yı Almanya ve İngiltere gibi büyük Avrupa güçleriyle aynı seviyeye getiriyor. yüz milyar dolarlık projeksiyonun gerçekleşmesi ise Japonya'yı A B D ve Çin'in ardından dünyanın en büyük üçüncü askeri harcama yapan ülkesi konumuna getirecektir. Bu bütçe artışı, Tomahawk gibi uzun menzilli seyir füzeleri, F otuz beş savaş uçakları gibi somut projelere harcanarak bölgedeki güç dengelerini temelden değiştirme potansiyeline sahip. Tüm bu gelişmeler bizi son ve en kritik soruya getiriyor. Pasifik, açık bir çatışmaya ne kadar yakın? Artan askeri yığınak ve sıklaşan tehlikeli karşılaşmalar bir kaza veya yanlış hesaplama riskini geri dönülmez bir noktaya taşıyor mu? Belki de en büyük tehlike planlı bir saldırıdan çok bu gergin anlarda yaşanacak bir kaza veya yanlış bir değerlendirme. Birbirine radar kilitleyen veya çok yakın mesafede agresif manevralar yapan savaş uçakları ve gemileri arasında tek bir pilotun veya kaptanın saniyeler içinde vereceği hatalı bir karar, kontrol edilemez bir zincirleme reaksiyonu tetikleyebilir. Tarih bu tür tırmanma sarmallarının felaketle sonuçlandığı örneklerle dolu. Bu faktörler bir araya gelerek adeta bir barut fıçısı oluşturuyor. Yoğun askeri faaliyetler ve saldırgan manevralar tarafları sürekli bir teyakkuz durumuna sokuyor. A B D-Japonya Güvenlik Anlaşması gibi iç içe geçmiş ittifak ağları yerel bir olayın anında küresel bir krize dönüşme riskini barındırıyor. Ve en önemlisi, dünyanın en büyük ve en teknolojik ordularına ait uçak gemileri, nükleer denizaltılar ve stratejik bombardıman uçaklarının bu kadar dar bir coğrafyada yoğunlaşması bir hatanın sonuçlarının çok daha yıkıcı olacağı anlamına geliyor. Avrupa'daki net hatların aksine Pasifik'teki durum çok daha karmaşık. Soğuk Savaş Avrupa'sında iki net blok varken burada Çin, Rusya, A B D, Japonya, Kuzey ve Güney Kore gibi nükleer veya nükleer kapasiteye sahip birden fazla güçlü ve bağımsız aktör bulunuyor. Bu aktörlerin birçoğunun kendi aralarında da çözülmemiş tarihi sorunları ve toprak anlaşmazlıkları var. İşte bu çok kutuplu ve karmaşık yapı bir kriz anında iletişimi zorlaştırarak Pasifik'i benzersiz derecede tehlikeli bir bölge haline getiriyor. Son olarak bu analizin jeopolitik olayları açıklama amacı taşıdığını ve kesinlikle bir yatırım tavsiyesi içermediğini belirtmek isteriz. Bu da bizi son bir düşünceyle baş başa bırakıyor. Hızlı bir askeri yığınağa ve askeri teknolojinin baş döndürücü bir hızla ilerlemesine tanık oluyoruz. Asıl soru şu: taraflar arasındaki diplomatik kanallar ve kriz yönetimi mekanizmaları bir felaketi önlemek için bu hıza yetişebilecek mi? Artan silahlanma ve sertleşen söylemler karşısında iletişim hatları ne kadar etkili olabilir? Pasifik'in ve dolayısıyla dünyanın geleceği bu hassas dengeye bağlı olacak.